Sızıntı dergisinin gasp edilmesinden sonra Allah Celle Celaluhu Çağlayan'ı lütfetti. Çağlayan'la birlikte muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi yazı hayatına ayrı bir hız verdi. Asıl şimdi yazılmalı dercesine bir taraftan başyazılar, sonra orta sayfalar, akabinde münacaat ve naatlarla her ay dergiye katkıda bulunuyor. Muhterem hocamız yazılarını ve şiirlerini böyle defterlere yazıyor ve Osmanlıca hat kullanıyor, Osmanlıca olarak yazıyor. Her defteri önce bir dua yazmakla başlıyor, defterini onunla açıyor. Daha sonra hangi yazı yazacaksa, mesela Allah Sevgisi Sızıntı dergisine yazmış, yazıyı yazıyor. Hocamız bunu böyle yazdıktan sonra defteri bize veriyor. Biz de şimdi kullanılan alfabeyle yazıları bilgisayar ortamına aktardıktan sonra muhterem hocamızla mukabele ediyoruz. Kontrolünü yaptığımız yazıyı nihai olarak dergiye gönderiyoruz ve neşrediliyor. İşte muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin İstikamet Abideleri makalesinden birkaç cümle.
Yine günün aydınlığa kaydığı aynı dakikalarda kendilerini ölüm uykusuna salmış kalpzedelere temcit ve araftakilere tembih edalı içten iniltileriyle rahmet kapısının tokmağına şu sızlanışlarla dokunur. Allah'ım zulüm etmekten, zulme uğramaktan, her türlü düşmanlıktan, bunlar onun tahayyül dünyasından bile fersah fersah uzak şeyler. Hata işlemekten ve bağışlanmayacak günaha girmekten sana sığınırım. Keşke bu iç döküşün çeyreği bizde ve bizim serkarlarımızda da bulunsaydı. Kendine yakışan mübarek teveccüh ve bakışlarını şu ifadelerle noktalar. Ben yalnız ve yalnız senin rahmetine güveniyor ve günahlarımı ruhum sana kurban hangi günahını bağışla? Zira günahları bağışlayacak yalnız sensin, sen. İç döküşlerine devam eder ve tahayyül dünyasına bile gelmeyen nefis ve şeytana karşı Bence bendelerine tembih sadedinde, Allah'ım nefis ve şeytanın şerrinden şerareleriyle bana bir kötülük yapmalarından ve bir Müslümana kötülük yaptırmalarından sana sığınırım der ve bu içten iniltilerini 4 defa tekrar buyurur. Bu temkin üstü temkine canlar kurban. Ey ziya-i himmet ve şem-i tabanım, böylesi iç döküş ve sızlanışlarla ben deyip bizi o nurlu yolunda kendimiz olmaya çağırıyorsan, bizler sergerdanlarımız ve serkarlarımızla o ufka veda edeli yıllar oldu. Bizler reca edalı tüllenen hülyalarımızla senin yeni teveccühlerini bekliyoruz. Hak adına daha fazla bekletme. Hususuyla o has halenle baktığın gibi kıtmire de bak ve kutsi aşkınla onu da cayır cayır yak. Kararmasın atmosferi sensizlik hüznüyle, o da bendendir diye kalmasın senden ırak. O kameri münirin tadarru niyaz ve yakışları adına deryadan damla bu kadarla mevzuya bir noktalı virgül koyarak konu bitmedi. Sırada o mahi tabanın halesi sayılan müstefeynel ahyar var diyor ve Allah'tan affu mağfiret diliyorum. Bunu şey değil mi?
Çağlayan efendim.
Çağlayan, evet. Bunu başa koyalım da. Bir tane mi iki tane?
Bazen bir, bazen iki tane yaptık.
Olsun. Bir tane de. Evet.
İnce ayarlar ve istatistik 5 sayfa. Arif Yılmaz. Felsefenin öyküsü veya hikmetin yolculuğu 5 sayfa. Mekanlar ve renk psikolojisi 4 sayfa. Şair gözüyle tabiat, edebiyattan bir şey. Ebeveynin geçmişi çocuklara miras kalır mı? İrfan Yılmaz 5 sayfa. Resim olarak algılanan kelimeler. Hayati Yavuz'la alakalı bir yazı var. Maşallah. Sizin gayretiniz.
Başka seçilecek mi? Bir tane yapabiliriz.
Bir tane daha var mı?
Yapabilirsek efendim iyi olur.
İyi var peki. Bunu başa koyalım. Bunu da arkaya koyalım. Bakalım hele ne diyor?
Bir mefkureniz varsa yolunuz açık olsun. Kanat çırpıp dört bir yana zulmetler boğulsun. Kanat çırpın dört bir yana zulmetler boğulsun. Yıllar ve yıllar karanlıkla boğuşup durduk. Gayri dört bir yanda ışıktan taklar kurulsun. Amin ya.
İnşallah.
Kapaktaki yazı. Her canlı kendi dünyasını yaşıyor. İnsanoğlu çok kere boş yere koşuyor. Unutup insanı hususiyetlerini kalkıp vahşi hayvanlarla yarışıyor. Bu da onlardan birisiydi. Burada da ayrı bir resmi var. Hizmet durmadı, devam ediyor.
Elhamdülillah. Cenab-ı Hak sabırlar, tahammüller versin. Cenab-ı Hak
Evet, Allah razı olsun.
sizleri böyle başımızda daim etsin. Elhamdülillah. Her şeye rağmen böyle sizleri bu hizmetin başında görmek çok büyük nimet.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Sizlerin teveccühü, hüsnü zannı.